Milattan önce üç bin yirmi dört. Bugün bilinen adıyla Sümer, eskilerin deyimiyle Kenger ülkesinden çiftçi Alulim gizlice tanrıların tapınaklarından birine girer. Buraya girmek yasaktır. Sadece seçilmiş kişilere izin verilmiştir. Ama o bir yolunu bulur. Amacı tanrıların dönen suyla kaplı yuvarlak kapısını görmektir. Söylentilere göre bu kapıdan geçen başka alemlere, uluların yaşadığı cennet ülkesine gidebilmektedir. Uzun bir koridorda ilerler, kapının bekçilerinin değişim saatini bildiği için rahatça o gizli odaya girmeyi başarır. İşte üzerinde bilmediği şekillerin yer aldığı o taştan kapı tam karşısındadır. Ve tam da anlattıkları gibi kapının içinde mavinin farklı tonlarında dönen su da tam oradadır. Suyun yere dökülmeden nasıl taşın içinde döndüğüne şaşırır. Etrafına bakınır kimse geldi mi diye. Suyun içinden geçmeye kesin kararlıdır. Biraz korksa da buraya kadar gelmişken dönmek olmaz deyip gözlerini kapatıp kendini suyun içine atar. İçine girdiği şey bir su değildir tabii ki. Tanrı diye adlandırdıkları varlıkların başka gezegenlere, başka zamanlara yolculuk edebilecekleri bir geçit, bir zaman makinesidir. Alulim gözlerini açtığında tamamen farklı bir yerde bulur kendini. Hangi zamanda hangi yerdedir bilmez ama her şey çok farklıdır. Gördüklerine anlam veremez. Cennet derken cehenneme mi geldim der. Bu videoya biraz bilim kurguyla başlamak istedim. Alulim tamamen benim uydurduğum hayali bir kahraman. Tarihin bir yerinde gerçekten Alulim diye biri yaşadı mı bilemem ama benim hayali karakterim Ur kentinden Alulim'in zaman yolculuğuyla günümüz dünyasına iki bin yirmi dört yılına geldiğini ve geri dönmeyi başarıp burada gördüklerini kendi inançları ve bilgisi doğrultusunda halkına anlattığını düşünelim. Günümüz teknolojilerini nasıl anlatırdı? Sonuna kadar izleyin çünkü tüm video bilim kurgu olarak devam etmeyip başka halkların gerçekten anlatılmış hikayelerine bağlanacak. İşte Alulim'in olası hikayesi. Kardeşlerim, gittiğim alem daha önce yaşamışların görmediği bir alemdi. Her yanda sürüler halinde insan kalabalığı gördüm. O kadar kalabalık ki yürüdükleri yollarda birinin diğerine çarpmadan ilerlemesi çok zor. O dünyanın insanlarının başları hep aşağı dönük. Yürürken, otururken hepsi ellerindeki küçük siyah metal bir kutuya bakıyor. Neden baktıklarını anlayamadım ama ürkütücü bir kutu bu. Bir tanesini yakından gördüm. Gayipten sesler yükseliyor. Konuşan, hareket eden insan kafaları var içinde. Sanki hemen karşında oturan bir insanla konuşuyormuş gibi o kutunun içindeki kafalarla konuşabiliyorsun. O dünyanın halkı şeytani olmalı. Cinler alemiyle iletişime geçmiş hepsi. Kutunun içinden onlara ne yapacaklarını söylüyorlar. Bazen müzik sesleri işitiliyor. Öte alemden yayılan farklı farklı müzik sesleri. Çarpılmamak için hiçbirine dokunmadım.
Sonra her yanda olan o devasa sütunlu binalardan birine girdim. Uzun ince kıvrılan demirler vardı zemininde. Bu demirlerin kenarında otururken birden büyük bir gürültüyle kükreyerek devasa bir yılan geldi önümde durdu. Nasıl korktuğumu anlatamam. Böyle bir hayvanı ömrü hayatımda görmedim. Benden önce yaşayan hiç kimse de görmemiştir. Yılan aç olmalıydı. Aynı anda karnında büyük delikler açıldı. İnsanlar birer birer yılanın içine girdi. Tanrılar aşkına dedim. Ne vahşi! Bu dünyada insan kurban ediyorlar. Bizler Ulu Enki'ye en fazla koyun, keçi, inek kurban ediyoruz. Bunlar acımadan küçücük çocukları bile yılana sunuyorlar. Demir yılan nihayet doyunca karnındaki delikler tekrar kapandı. İçindeki onlarca insanla yine geldiği gibi gürültüyle süzülüp gitti. Ne kötüydü. Hemen kaçtım oradan. Devasa yüksek evlerden birinin önünde durdum. Ne yapacağımı bilemeden. Birden karşımda kendi kendine iki kapı açıldı. Biri sağa, biri sola kaydı. Etrafta kimse yoktu. Kim açtı bu kapıyı? Ruhlar bu dünyayı ele geçirmiş gibi. Tekinsiz bir dünya burası. Geri çekilince kapılar kapandı. Görmeyen gözler beni izliyordu kesin. Yaklaşınca hemen görüyorlardı. Burası ancak tanrıların bir mabedi olabilirdi. Sihirle donatılmıştı çünkü. Tekrar açılınca içeri girdim. İlerleyince bir kapı daha açıldı önümde. Küçük bir oda vardı kapının ardında. İçi boştu. Duvarında yanıp sönen kırmızı ışıkların olduğu bir kutu asılıydı. Tanrılar girmemi istiyor diye düşünüp girdim. Kapı birden kapandı. Birden bir melek seslendi yukarıdan. Hangi kata gitmek istersin dedi. Melekler benimle konuşunca nasıl sevindiğimi bilemezsiniz. Ne büyük bir onurdu benim gibi sıradan biri için. Dedim ki en yükseğe çıkmak isterim. Tabii tanrılar onların katına çıkmama izin verirse. Birden oda havalandı. Hızla yukarı doğru uçtuğumu hissettim. Yere oturup başta Anu ve Enki olmak üzere tüm tanrılara dua ettim. Oda birden durdu. Yavaşça biraz da korkarak odadan dışarı adım attım. Etrafta dolaşan, üzerinde altın işlemelerin olduğu koyu mavi giysiler giymiş iki adam gördüm. Hoş geldiniz dedi. İşte beni tanrılar katına çıkaran o iki melek bunlar olmalıydı. Hemen önlerinde eğilip ayaklarını öpmek istedim. Bana tuhaf tuhaf bakıp kaldırdılar. Elleriyle ileriyi işaret ettiler. Devasa camlardan bakan insanlar vardı. Gökyüzüne, bulutlara yakındı burası. İşte Tanrı'nın katına varmıştım artık. O insanların yanına gittim. Tekrar tanrılara beni yanlarına kabul ettikleri için dua ettim. Aşağıdaki insanlar, evler ne kadar da küçük görünüyordu buradan. Herhalde tanrılar bizleri buradan izliyordu. Tam o sırada gökte uçan devasa metal bir kuş gördüm. Ardından dumanlar saçıyordu. Bu metal kuş yavaş yavaş aşağıda gri renkte boyanmış taştan bir alana kondu. Hemen meleklerden izin isteyip tanrıların uçan kutusuyla aşağı indim. Kuşun konduğu yeri görmüştüm. Yakından görmek için koşarak oraya gittim.
Gidince gözlerime inanamadım. Bu metalik kuşlar bir tane değil onlarcaydı. İki yanında geniş kanatları vardı. Tıpkı o demir yılan gibi karnında açıklık vardı. Acaba bu kuşlara da insan mı kurban ediyorlardı? Metal bir merdivene tırmanıp insanların teker teker bu kuşun midesine girdiklerini gördüm. Hepsinin elinde rengarenk kutular vardı. Ama tam olarak ne olduğunu anlamam gerekti. Arkada tellerle örülmüş bir alan buldum. Telleri kıvırıp bir boşluk açıp çaktırmadan gri meydana girdim. Kuşun içine giren kalabalığı izledim. Çok korkuyordum. Acaba canım yanacak mıydı? Ama en kötüsü tanrılara kurban olur, öte alemde mükafatlandırılırdım. Demir merdivenden çıktım. Kapıda iki tane güzeller güzeli melek vardı. Bana gülümseyerek selam verdiler. Yok, bu kurban olayı falan değil, başka bir şeydi. İçeri ilerleyince gördüm. Her yanda tahtlara oturmuş varlıklar vardı. Ben de en arkada bu tahtlardan birine oturdum. Umarım günaha girmemişimdir. Bir süre sonra kapılar kapandı. Yine gayipten bir ses duydum. Bana kemerlerinizi lütfen bağlayınız dedi. Birden gök gürültüsünü andıran korkunç bir gürültü koptu. Korkudan bayılmak üzereydim. Kuş sanki ileri doğru koşmaya başladı. Gittikçe hızlandı. Pencereden dışarı bakınca kuşun yükselmeye başladığını fark ettim. Sonunda anlamıştım. Bu hep duyduğum tanrıların uçan arabalarından biriydi. Ve tüm bu varlıklar da tanrıların yanına giden melekler olmalıydı. Gizlice aralarına girdim diye beni cezalandırırlar mıydı acaba? Birden yukarıdan serin bir rüzgar esmeye başladı. Kafamı tekrar pencereye çevirince aşağıdaki suları, dağları görmeye başladım. Bizler hızla cennete doğru ilerlerken altımızdaki dünya giderek küçülüyordu. Sonra beyaz bulutların arasına girdik. Korkudan bayılmışım bir ara. Uyanınca beyaz giysili, kalbinin üzerinde yıldız işareti olan bir varlık gördüm karşımda. İyi misiniz diye sordu. Bana sarı bir su verdi. İçince birden gözlerim açıldı, canlandım adeta. Acaba bu melek tanrıların arabasına izinsiz girdiğimi anlamış mıydı? Başka bir şey söylemeyince rahatladım. Bir saat sonra kuş yine inişe geçti. Dağlar, ovalar giderek büyüyordu. Kuşun yuvarlak ayakları yere değince hepimiz sıçradık. Ama tanrıların arabası neden yukarıda durmayıp tekrar dünyaya döndü anlamadım. Sarsılmış şekilde kuşun açılan kapısından dışarı çıktım. Ellerinde yuvarlak, parlak gümüş halkalar bulunan üç adam gördüm. Hepsinin başında üzerinde bilmediğim şekillerin olduğu lacivert şapkalar vardı. Bana doğru ilerlediler. İki yanımdan tutup halkaları bileklerime geçirdiler. İzinsiz bindiğiniz için göz altındasınız dediler. İşte tanrıların arabasına gizlice bindiğim için cezalandırılacaktım. Her şeyi gören tanrıların bunu bilmemesi imkansızdı. Beni uzun koridorların olduğu bir binaya götürdüler. O varlıklardan biri masa üstünde duran siyah dikdörtgen bir cama dokundu. Benden pasaport diye bir şey istedi. Ben de yok dedim. Sonra birden o siyah camın içinde hareketli resimler gördüm. Adam bana yaklaşmamı işaret etti. Gördüklerim karşısında dehşete düştüm. Korkuyla geri çekildim.
O bendim. Tüm zamanları hükmeden tanrıların benim neler yaptığımı görmemeleri imkansızdı. Tüm geçmişimi gözler önüne seriyorlardı. Beni gizlice tellerden geçerken, metal kuşun içine girerken hep izlemişlerdi. Şimdi apaçık karşımdaydı. Kesinlikle cehenneme gidecektim. Af dilemek için yerlere kapandım. Beni affetmelerini istedim. Ama dinlemediler. İki kolumdan tutup uzun ince demirlerle kaplı bir odaya attılar. Bu alem dayanılır gibi değildi. Daha en başında tanrıların kutsal suyundan geçerek günaha girmiştim. O soğuk odada uyuyakaldım. Gözlerimi açınca tekrar kutsal Ur Tapınağı'nda buldum kendimi. Kardeşlerim, sakın ola tanrıların sözünden çıkmayın, yoksa ceza kaçınılmaz. Onlar her şeyi görür, her şeyi bilir. Oysa en başında beni yanlarına kabul etmiş, katlarına çıkarmışlardı. Seçilmiş kişi olmuştum ama değerlendiremedim, büyük günaha girdim. İşte gidip gördüğüm öte alem böyleydi. Benden sonraki nesillere ders olması için bu hikayem dilden dile anlatıla, yılanlara, kuşlara tapan insanların hikayesi biline. Ve Alulim'in hikayesi burada sona erer. Eminim sizler bu minik bilim kurgu hikayede bahsi geçen her şeyi, her teknolojiyi çok rahat anladınız. Çünkü bu teknolojileri biliyorsunuz ama bilmeyen biri, bilmeyen birilerine bunları ancak hayali karakterimiz Alulim gibi aktarabilirdi. Çünkü ne mevcut teknolojilerin işlevini ne de onlara dair terimleri bildiğinden ancak kendi dünyasına ait bilgilerle aktarabilirdi. Hatta bazı teknolojiler ona sihir gibi gelirdi. Peki geçmişte benzeri bilim kurgu tarzı hikayeler anlatan metinler yok mu? Evet, var. Bunların bazıları efsane olarak görülürken bazıları da olayları sembollerle anlatmaya çalışmışlar şeklinde açıklanıyor. Ya bahsi geçen hikayeleri anlatanlar tıpkı hayali karakterimiz Alulim gibi sadece tanık olduklarını kendi dilinde, kendi bilgisiyle aktarmaya çalıştıysa. Sırayla bakalım. Baktım ve kuzeyden bir kasırganın geldiğini gördüm. Ateşler içinde ileri geri giden ışıl ışıl parıldayan büyük bir bulut vardı. Ateşin ortasında kehribar gibi bir ışıltı ve içinde dört canlı yaratık vardı ve onlar insan gibi görünüyorlardı. Her birinin dört yüzü dört kanadı vardı. Bacakları dimdikti. Ayakları buzağı ayağına benziyor ve cilalı tunç gibi parlıyordu. Dört yanlarında kanatların altında insan elleri vardı. Dördünün de yüzleri kanatları vardı. Kanatları birbirine değerek dosdoğru ilerliyor, ilerlerken sağa sola dönmüyordu. Her yaratığın dört yüzü vardı. Önde dördünün yüzü insan yüzüne, sağda dördünün aslan yüzüne, solda dördünün öküz yüzüne, arkada dördünün kartal yüzüne benzer bir yüzü vardı.
Yüzleri böyleydi. Kanatları yukarıya doğru açılmıştı. Her yaratığın iki kanadı yanda öbür yaratıkların kanadına değiyor, iki kanatla da bedenlerini örtüyordu. Her biri dosdoğru ilerliyordu. Ruhları onları nereye yönlendirirse sağa sola sapmadan oraya gidiyorlardı. Canlı yaratıkların görünüşü yanan ateş közleri ya da meşale gibiydi. Ateş yaratıkların ortasında hareket ediyordu. Işık saçıyor ve içinden şimşekler çakıyordu. Yaratıklar şimşek çakar gibi hızla ileri geri gidip geliyorlardı. Bu dört yüzlü yaratıklara bakarken her birinin yanında yere değen bir tekerlek gördüm. Tekerleklerin görünüşü ve yapısı şöyleydi. Sarı yakut gibi parlıyorlardı ve dördü de birbirine benziyordu. Görünüşleri ve yapılışları iç içe geçmiş bir tekerlek gibiydi. Hareket edince yaratıkların baktıkları dört yönden birine doğru sağa sola sapmadan ilerliyordu. Tekerleklerin kenarı yüksek ve korkunçtu. Hepsi çepeçevre gözlerle doluydu. Canlı yaratıklar hareket edince yanlarındaki tekerlekler de hareket ediyordu. Yaratıklar yerden yükseldikçe tekerlekler de onlarla birlikte yükseliyordu. Ruhları onları nereye yönlendirirse oraya gidiyorlardı. Tekerlekler de onlarla birlikte yükseliyordu. Çünkü yaratıkların ruhu tekerleklerdeydi. Başları üzerindeki kubbenin üstünde lacivert taşından yapılmış tahta benzer bir nesne vardı. Yüksekte tahtı andıran nesnede insana benzer biri oturuyordu. Gördüm ki beli andıran kısmının yukarısı içi ateş dolu maden gibi ışıldıyordu. Belden aşağısı ateşe benziyordu ve çevresi göz alıcı bir ışıkla kuşatılmıştı. Görünüşü yağmurlu bir gün bulutların arasında oluşan gökkuşağına benziyordu. Öyleydi çevresini saran parlaklık. Rabbin görkemini andıran olayın görünüşü böyleydi. Görünce yüzüstü yere yığıldım. Evet, bu benim hikayemin devamı değil. Hezekiel'in Tevrat'ta anlatılan hikayesi. Kimilerine göre Hezekiel gördüğü bir uçan araç teknolojisini bu şekilde anlatabilmişti. Ama bazılarına göre ise bu İsrail'in düşmanlarına yönelik sembolik bir anlatımdı. Siz ne düşünüyorsunuz? Ve tabii bir de Enoch'un hikayesi var. İman sayesinde Enok ölümü tatmamak üzere yukarı alındı. Kimse onu bulamadı çünkü Tanrı onu yukarı almıştı. Yukarı alınmadan önce Tanrı'yı hoşnut eden biri olduğuna tanıklık edildi. Yukarı alınma hikayesi de eski kültürlerin metinlerinde sık sık yer alıyor. Enok da özetle düşmüş meleklerle tanışmasını ve onu yukarı Tanrı'nın yanına çıkarırlarken gördüklerini anlatıyor. Gökte olup biten her şeye, yörüngelerini nasıl değiştirmediklerine ve gökte parlayanların hepsinin mevsiminde, düzen içinde nasıl yükselip battıklarına ve belirlenmiş düzenlerine aykırı davranmadıklarına bak. Ve ben Enok, azametin Rabbini ve çağların kralını kutsuyordum. Gözcüler beni çağırdılar ve bana dediler ki, Enok, doğruluk yazıcısı, Git, yüksek göğü, kutsal ebedi yeri terk eden, kadınlarla kendilerini kirleten, yeryüzü çocuklarının yaptıklarını yapan ve kendilerine eşler alan göklerin gözcülerine bildir. Yeryüzünde büyük bir yıkım yarattınız ve ne huzurunuz ne de günahlarınızın bağışlanması olacak. Sevdiklerinin katlini görecekler ve çocuklarının yıkımı için ağıt yakacaklar ve sonsuza dek yalvaracaklar ama merhamet ve barışa erişemeyecekler. Ve sonra görmesi gerekenleri görmesi için göğe alınıyor. Bu yolculuğu anlatmaya başlıyor. İşte vizyonda bulutlar beni davet etti ve bir sis beni çağırdı. Yıldızların ve şimşeklerin yolu beni hızlandırdı. Vizyondaki rüzgarlar beni uçurdu ve beni yukarı kaldırdı. Beni göğe taşıdı ve içeri girdim. Ta ki kristallerden yapılmış ve ateş dilleriyle çevrili bir duvara yaklaşana kadar. Beni korkutmaya başladı ve ateş dillerinin içine girdim ve kristallerden yapılmış büyük bir eve yaklaştım. Evin duvarları kristallerden yapılmış mozaik bir zemine benziyordu ve temeli kristaldendi. Tavanı yıldızların ve şimşeklerin yolu gibiydi ve aralarında on iki ateşli kerubim vardı ve gökleri berrak suydu. Alevli bir ateş duvarları çevreliyordu ve kapısı ateşle parlıyordu ve o eve girdim. Ateş kadar sıcak ve buz kadar soğuktu. Orada yaşamın hiçbir zevki yoktu. Korku beni kapladı ve titreme beni ele geçirdi ve titrerken yüzüstü düştüm ve bir görüntü gördüm. Ve işte öncekinden daha büyük ikinci bir ev vardı ve tüm kapı önümde açık duruyordu ve ateş alevlerinden inşa edilmişti ve her bakımdan ihtişam, görkem ve genişlikte o kadar üstündü ki size ihtişamını ve genişliğini tarif edemem. Ve tabanı ateştendi. Üstünde şimşekler ve yıldızların yolu vardı ve tavanı da alev alev ateşti. Baktım ve orada yüksek bir taht gördüm. Görünüşü kristal gibiydi ve tekerlekleri parlayan güneş gibiydi ve orada kerubimlerin görüntüsü vardı. Ve tahtın altından ateş akıntıları geliyordu, öyle ki üzerine bakamıyordum. Ve büyük görkem onun üzerinde oturuyordu ve giysileri güneşten daha parlak parlıyordu. Herhangi bir kardan daha beyazdı. Meleklerden hiçbiri içeri giremedi. İhtişam ve görkem nedeniyle yüzünü göremedi. Yüzüstü secde etmiştim, titriyordum ve Rab beni kendi ağzıyla çağırdı ve bana şöyle dedi: Buraya gel Enok ve sözümü dinle. Kutsal olanlardan biri yanıma geldi ve beni uyardı. Beni ayağa kaldırıp kapıya yaklaştırdı ve yüzümü aşağı eğdim. Sonra Tanrı ona düşmüş melekleri aktarmasını istediklerini söylüyor ve Enok'u farklı yerlere götürüyorlar. Ve oradan yeryüzünün başka bir yerine gittim ve bana gece gündüz yanan ateşten bir dağ sırası gösterdi ve ötesine geçtim. Birbirinden farklı yedi muhteşem dağ gördüm.
Ve oradan yeryüzünün ortasına gittim. İçinde dalları kalıcı ve çiçek açan ağaç bulunan mübarek bir yer gördüm. Ve oradan çölde başka bir yere gittim. Ve bu dağ sırasının doğusuna yaklaştım ve orada günlük ve mür kokusu yayan aromatik ağaçlar gördüm ve ağaçlar badem ağacına benziyordu. Ve oradan yeryüzünün uçlarına gittim. Orada büyük hayvanlar gördüm ve her biri diğerinden farklıydı. Ve o hayvanların doğusunda göğün dinlendiği yeryüzünün uçlarını gördüm ve göğün kapıları açıldı ve göğün yıldızlarının nasıl çıktığını gördüm ve onların çıktığı kapıları saydım. Her bir yıldızın kendi başına tüm çıkışlarını, sayılarına ve adlarına, güzergahlarına ve konumlarına, zamanlarına ve ayarlarına göre yazdım. Yanımda olan kutsal melek Uriel'in bana gösterdiği gibi. Tüm kitabı buraya alamam tabii ama bu seyahat dünyanın tüm yönlerine devam ediyor. Adeta oradan oraya uçup farklı yerler görüyor. Tüm bunlar sembolik bir anlatım mı yoksa bizim Alulim gibi gördüklerini mi anlatıyor? Bir başka uçma hikayesi ise Sümer tabletlerinde yer alan Kiş şehrinin kralı Etena'nın hikayesi. Etena bir kartalın sırtında yolculuğa çıkar ve her yükselişte kartal ona neler gördüğünü sorar. Etena şunları anlatır. Ülkede işlerine güçlerine koşuşanları küçücük görüyorum ve deniz bir koyun ahırından daha büyük değil. Ülkemiz bir bahçe gibi ve deniz su dolu bir kovadan daha büyük değil. Bakıyorum ama ülkeyi göremiyorum. Hatta koca denizi hiç seçemiyorum. Arkadaşım, ben daha fazla yukarı gidemeyeceğim. Geri dönelim. Beni kendi şehrime geri götür. Yükseldikçe gördüğü şeylerin küçülmesi tarifi sanki gerçekten de yukarılara çıkıp da dünyayı oradan görmüş birinin anlatımını andırıyor. Benzer hikaye yine bir kartalın sırtında gökyüzüne çıktığı anlatılan Truva kralı Tros'un çocuğu Ganimedes'in anlattıklarında da var. Ya da İran hükümdarı Keykavus'un ayı ve yıldızları görmek için gökyüzüne çıkma hikayesi ve Süleyman'ın hikayesi. Onu rüzgar gibi götüren bir şeyden bahsedilir. Taberi'ye göre Süleyman ahşap bir halı ya da kilim benzeri bir şeye sahipti. Sefere çıkacağı zaman üzerine ne gerekirse yükler, işi bitince rüzgara emreder ve yükselmeye başlardı. Belli bir yüksekliğe ulaştıktan sonra rüzgar onu alır götürürdü. Bir başka hikayede Süleyman'ın Saba kraliçesi Belkıs'ı bir kuşla geri göndermesi anlatılır. Sadece Orta Doğu'da değil Hindistan'da da uçan araçlara dair benzer hikayeler var. En bilineni Vimanalar. Mahabharata'nın bilinen ilk yazılı hali milattan önce bin beş yüz olsa da sözlü olarak dokuz bin yıl öncesine dayandığını iddia edenler de var. Bundan önce Yudhishthira'nın arabası yeryüzünden dört parmak genişliğinde bir yükseklikte kalmıştı. Ancak o yalanı söyledikten sonra aracı ve hayvanları yere değdi.
Yudhishthira'nın bu sözlerini duyan kudretli araba savaşçısı Drona, oğlunun varsayılan ölümü nedeniyle kederle boğuşurken umutsuzluğun etkisine yenik düştü. Kutsanmışların ve tanrısal olanların oturduğu uzay sonsuzdur. Şahanedir o. İçinde birçok hayat bulunur. Sınırlarına varılamaz onun. Onun güç küresinin altında ve üstünde güneş ve ay artık görünmez olurlar. Orada güneş gibi parlayan ve ateş gibi ışık saçan tanrıların kendi ışıkları vardır. Evet, geçmişte yazıldıkları tarih nedeniyle kulağa mistik efsaneler gibi gelen pek çok hikaye mevcut. Anlatılanlar gerçekten masal mı, bazı konuların sembolik anlatımı mı yoksa geçmişin insanlarının görüp de anlayamadığı teknolojiler mi? Bunu ancak gerçekten arkeologlar bir gün antik bir araç ya da yüksek teknoloji ürünü bir nesne kalıntısı bulursa yüzde yüz emin olarak bilebiliriz. Ama gerçekten bir zaman makinesi olsa ve bizler de on bin yıl sonrasına gidebilsek, dönünce gördüklerimizi anlatırken alulim kadar naif mi olurduk acaba? Tabii bu günümüz insanı durmadan gelişerek ilerlerse gerçek olurdu. Ama ben daha çok insanlığın geleceği konusunda Einstein'a katılıyorum. Üçüncü Dünya Savaşı'nın hangi silahlarla yapılacağını bilmiyorum ama Dördüncü Dünya Savaşı sopa ve taşlarla yapılacak. Yani on bin yıl sonrasına gidersek bizleri tanrı sanacak kadar çökmüş bir medeniyetle de karşılaşma ihtimalimiz söz konusu olabilir. Görüşlerinizi yazmayı unutmayın.